Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Forsaken oynuyoruz. Ama Forsaken değişiklik yapacağız. Değişiklik değil aslında. Karakterlere bu sefer bu, se bu seri bunları bir seri yapmayı düşünüyorum. Karakterlere işte milestone'larını fullemeye çalışacağım. Kapak fotoğrafına koyabilirsem sadece stunlayabilen karakterleri yapacağım. Change'den başlayacağım çünkü onun milestone biri de az kaldı. Evet, birazcık kaldı milestone. Ve internetim birazcık fazla kötü. O yüzden de şu an bir şey demiyorum. Oyun başlayana kadar bekleyeceğiz zaten beş saniye var. Change'i oynadığı Change'i hiç oynayamıyorum. Bütün karakterleri kötü oynaması oynamış. Büyüklemekten iki saat geleceği için ben <laughs> sonunda yüklenmeyi tercih etti. Birazcık para çevirek. İnternet aşırı koşamıyorum. Bak koşamıyorum, başlayacağım. Ben öldüm ki ilkten, koşamıyorum. Şu internete bak, çok kötü. Neyse katil herhalde chill. Ben biraz daha basayım da nasıl yeriz. altmış altı oldu, daha da kötüyüz, evet. Evet, C change olarak galiba katile vurmayayım. Vurmayacağım çünkü öleceğim birazdan, biliyorum. Evet, katil chill, herkes dans ediyor. Neyse bu chill galiba, o zaman ben burada biraz zaman geçireceğim. Eğer millete saldırmaya başlarsa kaydı açarım zaten. Saldırmıyor, herkes burada dans ediyor. Ben de birazcık şurada dans edeyim bari. Umarım challenge falan yapmaya çalışmıyordur. Dans edeyim. Arkadaşlar şu an millete saldırıyor. Hiç vuramayacağım. Koşamıyorum. Denk gelen oraya bak. Koşamadığım için bu tur galiba böyle boş boş gezecek. Geçecek. otuz saniyede ölmeyin be. Şuna bak, katil ne yapıyor? Denesem mi? Hiç denemeyeceğim. Lan! Ben kaçıyorum, ben saklanacağım aga. Koşamıyorum ki, ben niye koşmayı deneyeceğim? yirmi saniye dayanın bak. Koşamıyorum zaten. Ekran nerede? Şuradaki saklanma yerine saklanacağım. Yeni haritamız. Gelirse de öldük, bittik biz. İlk tur bitiyor dedim. İkisi de öldü ya. Buraya saklanıyorum ben de. Dur saklanacağım çünkü. Bu tur saklanacağım çünkü koşamıyorum. Yani boşuna da silahım adama vurmayayım. Direkt kazanırsam birazcık X P verecek zaten. Ya ölmesinler. yirmi saniye boyunca da konuşamıyorum. yirmi saniye boyunca dayansınlar bari de. Kazanak şu turu. İki kişi öldü. on saniye var hatta, yaparsınız ya. Neyse ben kazandılar mı diye merak ediyorum. Evet kazandık. Milestone bir de geldi buna. Evet, change'de işimiz bitti bile. Hemen milestone birimize bakalım. Yanlış şey. Nerede lan milestone bir? Hepsi ya, ya, bütün yanlış şeylerin hepsini taktım. Bir milestone takamadım. Neyse şimdi bir son tur milestone deneyeceğim. Sonra da Ghost'e geçerim herhalde. Ya da eski. Hangisine geçerim bilmiyorum.
Nereden kayıta çıkmış. Ben de kapalı sandım. Bu part bir olacak da burada ne yapıyorsunuz oğlum, ne yapıyorsunuz? Bu part bir olacak, part iki gelir mi bilmiyorum, hiçbir şey hiç, hiçbir şeyin part ikisini atmıyorum. Ama bunu atacağım diye düşünüyorum çünkü Milestone yüze kadar kasmayı düşünüyorum. Ben kapak fotoğrafı koyabilirim yoksa ekranda rastgele bir anı, anı görüyor, an, anında göreceğim. Valla kapak fotoğrafı hazırladım önce. Neyse. Evet. Evet. Böyle miymişiz? Adam gelmiş. Aha, en azından koşabiliyor, tamam. Kaktüse vuracağım ben gitti. Hadi Relor güzel bir şey ver. Evet. Beşinci oldu. Nerede bakalım? Bir vardı ben. Ben hiç şanslı değilim. Baksım nereden? Yeni geliyor. İnternetim o kadar kötü ki. Baksım yeni geldi. Bak weakness. Adam bana bir vursa gebereceğim zaten. Şanslı olamayacağım da biliyorum. Bak adam ışınlanıyor. Benim internetim o kadar kötü ki yani. üç olduktan sonra çevirmenin ne mantığı var? Değil mi? Hadi üçü de şanslı geçsin. Tamam, biri gitti bile zaten. Tamam, biri şanslı. Umarım diğerleri de şanslı gelir de. Ölmeyiz. Burada Milestone güzelmiş lan. Tep, Tep'in canı sıfır. Niye öl? Tep ölmüyor. Tep'in canı sıfır. Ha, öldü. Ha, yine ölüyor. Burada güzel lan harbiden. Bir de şeye bakalım. Mutlu animasyon, mutlu animasyon da böyleymiş. Güzel lan. Ne bakıyorsun kardeş? Burada burada bendere var. Ne var mısın? Ne bu ne bakıyorsun? Bir şey mi var? Şu aşağı inmeyeceğim, çıkamıyorum çünkü. Çıkabiliyorum aslında neyse. Ben niye buraya gidiyorum? Gidip katile vurayım mı? Burada değil mi zaten? Zaten şu süresi var buradan. Ne yapmaya çalışıyor bu? Nereye gidiyor oğlum bu? Hadi ben takip edeceğim. Ölürsem de şeyin yüzünden hiç oynayamıyorum. Şelles mi gidiyorsun gidecek? Gerçekten Şelles yok. Neresi gidiyormuş? Bu ben bu tarafa koruyacağım seni. Yüzüme patlamazsa seni korumaya çalışacağım. Ölme. Ya öldü, ben de daha ye İnternet. Ay gittim. Aa kaç vuruyorsun? Weakness bir daha istemiyorum. Weakness birim. Onu ne oluyor oğlum, benim canım nasıl gitti acaba? Yardım edin. Ölüyorum. Ya Weakness dördüm var. Tek vuruşta yere serileceğim. Zaten hiç denemeyeceğim bile. Ne? İhtimal. Hayır. Aa, Aa değmedi sana. Bunun altından geçebiliyor. Zorlasak.
Bilmiyorum gitmesin. Hayır, orada adam öldü. Adam arkadaşım. <laughs> Anam arkamdaymış. Adam arkamda. Oğlum bir kor çok korktum lan. Lan oğlum. Bir anda çıktı önüme. Neyse. Bu tur da bitsin. Bekle, eşyalar gelmedi. Eşyalar gelsin. Bu sefer de Şelleski'ye geçiş yapıyoruz. Milestone alıyorum. Her bunda milestone olmazsa yapacak bir şey yok. Change'i part ikide belki otuz level yapmaya çalışacağım. Ne iyice konuşuyorsunuz ya. Neyse, uğraşmayacağım. Tutayım mı yapsam mı? Yapacağım tabii tutayım. Quest'te yapacağız. Onu her zaman yapacağım aslında. Quest'te de hiç iyi değilim. Ya sadece bir kere iyi oldu. Başka hiçbir şeyler iyi oldu. Bu kadar. Ne bu kadar işte. Neyse. Turun bitmesini bekleyeceğim. Öyle boş boş beklemeyeceğim burası. Yani yolun yarısı tur beklemek olacak. iki dakika var daha. Adamlar ışınlanıyor. Bir göstereceğim. Adam ışınlanıyor. Şu internete bak. Adam ışınlanıyor ışınlanıyor diyor. Şuna bak. Ben nasıl oynayacağım böyle acaba? Belki bu hayatta kalanların ki yani hayatta kalanların hepsini fullleyebilirsem katilleri geçeceğim. Şu an katil olmadığı için katil şeyini kapattım. Katilleri sonra geçeceğiz ve şimdi karakterim Şelleski. Skin'i değiştirsem mi acaba ya diyeceğim de. Her tur değiştirsek mi acaba? Ya da boş ver, değiştiririz biz sonra. Al işte oldu. Bir hala yüklenmedi. Daha yeni yükleniyor. Öldüm kesin. Ha, ölmemiş. Evet. Blame Steve. Aynen öyle yazıyor. Aha. San sandalye diyecek. Bu sandalye değil mi? Jeneratörü sandalye. Neyse. Tamir edelim. Hızlı hızlı yaparız zaten biz. Kapamaya gerek var mı? Buralar bilmiyorum. Suyu açmadım. Bir tanesini yanlışlıkla yaptım. Neyse bununla birlikte yapak. Dur, nereden dolaşıyor? Aynı. E, he. Tamam. Oğlum iki kişi ölmüş bile. Hadi bakalım, benim yerimi gördüğüm var. Geberdi. Bir tane şukkar. Şukkarımı ver. Uy. bir x, bir x. Evet. bir x dedim. Çok güzel. Ama ben ne yaptım az önceki? Oha, hitbox'a bak. Yürüsene. Oğlum ben böyle internet görmedim hayatımda. Kaç onu. Öyle bir vurma yok. Öyle bir vurma yok. Öyle bir vurma yok dünyada. Hitbox. Ya oğlum. İnternete bak. İnternet bir doğru düzgün olacağı yok ki. dört canım kaldı. Ben dört cana ne yapayım?
Change. Senden nefret ediyorum Change. Change, senden nefret ediyorum. yirmi beş saniye daha dayanabilir miyim Change sence? Gitmemiştim. Arkamda. Gitse de tavuk yesin. Git ya, tavuk yiyeceğim ben de. Neyse git. Ben ışınlanır. Işınlanmaz beni öldürecek. Tek vuruşluk canıma geçip kılıcımızın üstünden geçebilirim. Nereden vuruyorsun sen? Ne yapmaya çalışıyorsun? Ye tavuk ye, tavuk ye. Yok adam nasıl değil mi? Öldür artık beni. Benim kılıcım niye farklı? <laughs> Şu biri yardım etsin şuna. Oğlum ya. Benim internet ben bu internet değiştiremeyeceğim değil mi? Ben bu internet böyle boş boş kalacağım işte. Ben internetim olduğunda. Bu den diyelim. Sadece ne yaptık biliyor musun? Bu videoda sadece tek amacımız change'i yükseltmek. Başka bir şey yapamadım. Galiba. Ay Lemes girdi. Ferit Brokan yapmış buraya ya. Neyse çok da önemli değil. Galiba bu videoluk bu kadar olacak. İnternetim iyi olsaydı dördüne de yapacaktım ama yapamıyorum işte dördüne de. Bu yüzden kendinize iyi bakın. Görüşürüz.